Efendim Katre programının ikinci bölümünde beraberiz. Bugün yirmi dokuzuncu söz olarak yazılmış Risale'nin sonlarında remizli bir nükte var. Orasını okuyoruz ve mütalaa etmeye başlıyoruz. Programımızın girişinde ben bahsettiğim konuyu kısaca hatırlatacak olursam, belki programımıza yeni katılan dinleyici, izleyicilerimiz için söyleyeceğim. Kur'an'ın mana zenginliğine dair bir kısım kavramları konuştuk. Sarahatini, işaretini, remizini, imasını düşündüğümüzde Kur'an'ın çok geniş bir mana e, hazinesi olduğunu bildirdik. Bununla ilgili bir kısım hatırlatmalar yaptık. Yani ben neden bunu görmüyorum, ben neden bunu anlamıyorum şeklindeki itirazlara yer olmadığını, gördüğümüz her nükteyi ve gördüğümüz her remizi anlamaya çalışmamız gerektiğini konuştuk ve bu bir davetle sonuçlandı. Aman e, görmediğimizi inkar etmeyelim, biz niye görmüyoruz deyip o manayı kendimiz için e, bir yabani unsur olarak görmeyelim, onu anlamaya çalışalım demiştik. Şimdi Risale-i Nur'da da bu çeşit e, mana zenginliğine dair çok bahis var. Remizli bir nükte başlığı işte o mana tabakalar içerisinde biraz aklımızı e, tahrik ederek ve aklımızı biraz daha çok çalıştırarak kalbimizi ve ona bağlı melekelerimizi daha fazla seferber ederek anlayabileceğimiz derin bir konuyla muhatap olduğumuzu e, işaret ettik. Konumuz şu: insanın ve kainatın akıbeti ne olacak, nereye gidiyoruz, bu olanların sonuçları nedir, elimizde ne kalacak sorusunun cevabını bildiren bir bahis okuyoruz. Şöyle diyor remizli bir nüktenin başlangıcı: şu kainata dikkat edilse görünüyor ki içinde iki unsur var ki her tarafa uzanmış, kök atmış, hayır şer, güzel çirkin, nef zarar, fayda ve zarar, kemal noksan, ziya zulmet, ışık ve karanlık, hidayet dalalet, nur nar, nur ve ateş, iman küfür, taat isyan, havf muhabbet gibi asarlarıyla, meyveleriyle şu kainatta ezdat birbiriyle çarpışıyor, daima tagayyür ve tebeddülata mazhar oluyor. Kainatta en e, bilinen hakikat harekettir malumunuz. Yani en çok Değişmeyen nedir dersek hareket değişmiyor. Sonuçta eşya sürekli değişiyor, onun değişmesi değişmiyor. Hep bir başkalaşma, hep bir tebeddülat var. Tebeddülat kelime itibarıyla birinin yerine diğerinin gelmesi anlamıdır, anlamındadır. Tebeddül, bedel, yani birinin yerine diğerinin gelmesi. Şimdi bakalım, hayırla şerrin bir çarpışması ve yer değiştirmesi var. Güzelle çirkinin birbirine müdahale ederek derecelenmesi var. Yani çirkinin ya da çirkinliğin mücadelesiyle güzelliğin dereceleri meydana geliyor. Zararın ortaya çıkmasıyla neyin daha faydalı, neyin daha az faydalı olduğu anlaşılıyor. İşte buna benzer kemal, noksan, ziya, zulmet, ışıkla karanlığın çarpışması var. Hidayetle dalaletin, nurla narın bu şekilde bir yer değiştirmesi var. Işık varsa karanlık izale oluyor. Karanlık bastırdığında ışık kayboluyor. İmanla küfür de öyle. Yani bir kalbe iman girdiğinde küfür karanlığı tamamen kayboluyor. Bir kalpte iman zayıfladığında şirke bir menzil açılıyor. Şirke bir yol açılıyor veya Allah korusun. Yani bu maddi, maddi ve manevi alemlerde var bunlar. Fizik alemde de var. İşte ışıkla karanlığın, nurla narın değişmesi ve çarpışması gibi. Manevi alemde de mesela kalbimizde de imanla küfrün çatışması var. Taatle isyanın çatışması var mesela efal aleminde. Yani bizim irademizle yaptığımız fiiller içerisinde kimisi itaati, kimisi isyanı bildiriyor bize. Kimi davranışlarımız itaat, kimi davranışlarımız isyan oluyor. Veya mahlukat için genel olarak bunları kullanırsak. Havf ve muhabbet. Ya korktuğumuz için bazı şeyleri yapıyoruz yahut yapmıyoruz. Ya sevdiğimiz için bazı şeyleri yapıyoruz veya yapmıyoruz. Yani bizde etkili olan ne varsa ve kainatta bunların etki dereceleri ne kadarsa gördüğümüz bir hakikat değişmiyor. Kainatta zıtlar birbiriyle çarpışma halinde ve biri birinin yerine geçiyor. Peki bu neye işaret ediyor? Bu kadar şimdi hayır var, şer ona müdahale ediyor. Mutlak hayır galip olamıyor. Sonuçta mutlaka şerle o bir çeşit e, derecelenme içine giriyor. Güzelle çirkin iç içe girdiği için bir şey bütünüyle güzel olamıyor. Yani kamil manada güzeli buluncaya kadar ona şerrin müdahalesi, çirkinin daha doğrusu müdahalesi devam ediyor. Bu çeşit, bu değişmelerin, dövüşmelerin, başkalaşmaların sırrı başka bir alemin mahsulatının tezgahı hükmünde çarkları dönüyor dedirtiyor bize. Demek ki bu bir çarkın dönüşü gibi Çarklar birbirine bağlanmış ve başka bir alemin mahsulatının tezgahı hükmünde çalışıyorlar. Elbette o iki unsurun birbirine zıt olan dalları ve neticeleri ebede gidecek, temerküz edip birbirinden ayrılacak, o vakit cennet cehennem suretinde tezahür edecektir. Bugün burada alem-i şehadette yaşanan ve var olan bu çatışma, zıtların birbiriyle çarpışması, başka bir alemin adeta meyvelerini ve unsurlarını ortaya çıkarmak için çalışıyor. Ve sonunda bu iki unsurun birbirine zıt olan dalları ayrışacak. Yani hayır dalı başka bir alemde bir meyveye dönüşecek, meyve verecek. Şer dalı da başka bir alemde, başka bir havuzda meyvesini verecek. Güzel başka bir alemde bir havuzda bir meyve verecek. Çirkin keza öyle. Bu şekilde bir ayrışmanın olduğu yere doğru gidiyoruz. Bunu anlayabiliriz. Yani insan bunu görebilir. Sonunda kendi şehadet aleminde bile, kendi davranışlarımız içerisinde bile bu değerlendirmeyi yapmıyor muyuz? Mesela hayrın neticeleri hoşumuza gidiyor, şerrin neticelerinden ürküyoruz ve hoşlanmıyoruz. Güzel olan şeylere karşı daha bir meyil gösterip çirkin olanlardan kaçınıyoruz. Onlar kendi içinde küçücük meyvelerini bize burada da tattırıyor zaten. Hayırlı bir iş yaptığımızda mutlu olmamız, bir şer işlediğimizde huzursuz olmamız zaten manevi küçük bir cenneti, manevi küçük bir cehennemi bizim hemen kalbimizin içinde aç, açmıyor mu? Açıyor. Bir güzellik yaptığımızda, bir güzelliğe muhatap olduğumuzda veya içimizde bir huzur ve bir sevinç hissediyoruz. Bir çirkinlikle karşılaştığımızda yahut işlediğimizde kalbimizde bir huzursuzluk ve bir darlık hissediyoruz. Yani bunlar zaten burada bu zıtlar sonuçları itibarıyla daha buradayken kalbimizde ve ruhumuzda küçücük dairelerini açıyorlar zaten. Yani o dairelerde birikiyorlar, toplanıyorlar. Ne kadar hayır işlemişsek mesela o kadar huzurlu, ne kadar şer işlemişsek o kadar huzursuz ve mutsuz oluyoruz. Bunun açılımına baktığımız zaman, peki burada küçücük kendi kalp dairemizde bunun sonuçları varsa elbette başka bir aleme doğru da akıyor. Orada öyleyse bunlar cennet ve cehennem suretinde ayrışacaklar diye anlayabiliriz, kıyas yapabiliriz. Yani hayrın bizim içimizde ve ruhumuzda küçücük bir cennet açması, şerrin küçücük bir cehenneme sebep olması, şerlerin Ki bu sadece zıtlardan en baştaki ikisini söylüyorum. İman mesela insanda bir huzura, küfür ve şirk bir huzursuzluğa sebep oluyor. İşte onlar küçücük neticeleri itibarıyla daha cennete ve cehenneme gitmeden burada insanın ruhunda dairelerini açıyorsa, anlıyoruz ki bunun sonunda mutlaka geniş bir dairede, geniş bir alemde sonuçlarını verecekler ve açılıp tezahür edecekler. Madem alemi beka şu alemi fenadan yapılacaktır, görünen o ki alemi beka yani sonsuzluk alemi, zamanın ortadan kalktığı alem, bu zamanla mukayyet olan alemden alınacak. Fena çünkü kötülük anlamındaki fena değil de sonluluk anlamındaki, zamana bağlılık anlamındaki fenayı ifade ediyor burada. Burada zamana bağlandığı için her şeyin bir faniliği var ve sonu var. İşte o sonluluktan sonsuz aleme bir kısım unsurlar gönderiliyor. Yani tezgah burası, mamuller orada çıkacak görünüyor. Elbette anasırı esasiyesi esaslı unsurları bekaya ve ebede gidecektir. Evet, cennet, cehennem, şecere-i hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden dalının iki meyvesidir ve şu silsile-i kainatın iki neticesidir ve şu seyl-i şuunatın iki mahzenidir ve ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudatın iki havzıdır ve lütuf ve kahrın iki tecelligahıdır ki dest-i kudret bir hareket-i şedide ile kainatı çalkaladığı vakit o iki havuz münasip maddelerle dolacaktır. Esaslı unsurlar alemi fenadan alemi bekaya doğru uzanıp gidecek ya, işte o hayır cennet suretinde, şer cehennem suretinde bir alemde meyvelerini verecek. Hayır cennette toplanacak, şer cehenneme akacak. Güzel cennete, çirkin cehenneme akacak. Nef, fayda cennete, zarar cehenneme akacak. Bu şekilde mutlaka dalları iki havuzda meyvelerini verecek. Onun için güzel bir benzetme ve tabir kullanılmış. Şecere-i hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden dalının iki meyvesidir. Hilkat ağacının ebed tarafına eğilerek giden iki dalı var. Bu unsurlar şeklinde görünüyor. O dallar unsurlar gibi onların iki meyvesi de cennet ve cehennem. Hem bir havuz olacak orası, yani o dalların ucundaki bir meyve ve sonunda onun bir havzu olacak. Akış varsa havuz, ağaç varsa meyve benzetmesi kullanıyoruz o yüzden. Yani bir akış var, elbette bu bir havuzda toplanacak, ayrışacak. Eğer ağacın dalı gibi düşünürsek o ağacın ucundaki elbette meyvesi suretinde benzetme yapılıyor. O yüzden meyve, havuz, mahzen gibi benzetmeler enteresan teşbihlerdir. Meyve cennet ve cehennem için kullandığımızda hilkat ağacı demek. Hilkat ağacı, ağaç nasıl ki bir çekirdekten yaratılıp, açılıp, dal ve budak salıp sonra meyvelerini veren bir e, yaratılış sureti ise o gözümüzün önünde izleyebildiğimiz için hilkati de öyle düşünebiliriz. Hilkatin de kendi içinde daireleri ve meratibi var. En sonunda onun bir meyvesi olacak. O da nedir? Cennet ve cehennem. Şimdiden o meyveye durmuş zaten o hilkat ağacı. O meyveleri üretiyor, o meyveleri besliyor. Nasıl ki ağaç kökleriyle aldığı bütün besinlerini ayrıştırarak meyvesinde toplar. İşte bu çeşit bir ayrışma ağacın dallarının uzanıp giden uçlarındaki cennet ve cehennem meyvesi şeklinde görünecek. Hilkat ağacı açısından da böyle. Ve silsile-i kainatın iki neticesi, seyl-i şuunatın iki mahzeni. Bütün işler öyle bir noktaya doğru akıyor ki orada ayrışacak. Hayırlı işler cennet, şerli işler cehennem suretinde bir havuzda toplanacak, mahzende toplanacak. Ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudatın iki havzıdır. Bu akış, ağaç gibi benzetmeler o cennet ve cehenneme farklı tabirler kullanmayı netice veriyor. Sonunda aslında şu var. Biz burada zaten programımızın da sonuna yaklaşıyoruz. Burada duraklayacağız. Şu iki kavram üzerinde duraklayacağız. Lütuf ve kahrın iki tecelligahıdır. Lütuf ve kahır alemde zıtlıkları açmış, bir ezdadı iç içe girdirmiş. Lütuf ve kahır tecellileri, celal ve cemal tecellileri iç içe alemde zıtları netice veriyor. Onun izahı gelecek şimdi biraz sonra. O işte netice itibarıyla da lütuf tecellisi cennet şeklinde, kahır tecellisi ve o tecelliden gelen şuunat da cehennem suretinde açılıp kudret-i ilahiye şiddetli bir hareketle kainatı çalkaladığı zaman ayrışma meydana gelecek. Nasıl ki fiziki bir alemde, fiziki alemde de, fizik alemde de bir kısım karışmış maddeler, unsurlar karıştırılarak ayrışıyorsa, bu karıştırılarak ayrışmaya daha çok E, süt ve yoğurt benzetmeleri de kullanılıyor. Hani malum insanlar bunu çok yaygın bildikleri için. Mesela bir yoğurdun çalkalanması halinde ya da bir e, sütün çalkalanması halinde ondan yağının ayrışarak geri kalanının e, daha aşağıda birikmesi, işte yağ alınmış ayrana dönüşmesi benzetmesi kullanılıyor. Bu şekilde ekşi unsurlar bir yerde, güzel ve hayırlı ve tatlı unsurlar bir yerde toplanıyor. Nasıl ki işte o ayrışmada olduğu gibi. Kudret-i ilahiye şiddetli bir hareketle kainatı niye çalkalayacak? İşte bunun için zıtları bu alemde iç içe girdirmiş lütuf ve kahır tecellisi olarak. Bunları ayrıştırmak için zaten kainatı şiddetli bir hareketle sarsacak. O sarsıntıya İzâ Zülzile suresinde bildirildiği gibi o şiddetli sarsıntı kıyamettir. O kıyametin şiddetiyle zıt unsurlar birbirinden ayrışacak. Bir mizana çıkılacak. O mizandan ayrışma tamamlanacak. Cennet ve cehennem havuzlarında toplanacak lütuf ve kahır tecellileri. Efendim burada vaktimizi doldurduğumuz için e, duraklayalım. Şu remizli nüktenin sırrı şudur ki denilen kısımda duralım. Bundan sonrasını da önümüzdeki programımızda inşallah mütalaa ederiz. Bugünkü konumuz kainatın ve insanın akıbeti ne olacak sorusunun cevabı üzerineydi. O cevabı inşallah aramaya ve anlamaya e, inşallah devam edeceğiz. Çabamız sürecek. Önümüzdeki Katre programında görüşmek üzere. Bize ulaşmak isterseniz katre et dost t v nokta com adresinden e, düşünce ve değerlendirmelerinizi bekliyoruz. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Hoşça kalın.